Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle tam mevsiminde karışık turşu tarifi vermek istiyoruz kayınvalidemle birlikte. Kayınvalidemin turşusu çok güzel olduğu için kayınvalideme kurduracağım turşumuzu. Evet, şimdi öncelikle sarımsaklarından başladık. Böyle benim sarımsaklarım çok iri taneli olduğu için böyle ikiye bölüyoruz. Burada da yeşil domateslerim, hafif böyle kızarmış domateslerimiz var. Biberimiz var. Böyle sivri biberlerimiz. Evet, öncelikle burada da böyle cin biberlerimiz var. Bidonumuzun en alt kısmına cin biberlerimizi koyduk. Direktmen böyle yıkadık. Bu şekilde bidonumuza attık. Burada da karışık turşumuz olduğu için sonradan göstereceğim içine atarken kelek ve acurlarımız var. Evet, burada malzemelerimiz olarak böyle acurlarımız da var. Güzelce yıkadık. İyice bu baş kısımlarını da içerilerine girmesi için kestik.
Uçlarını kestim.
Evet, keleğimizi de aynı işlem olarak baş kısımlarını kestik. Domateslerimizde kesme işlemi yapmıyoruz. Ee, buradan sularımızın girmesi,
Kurtlarını çıkarttım.
evet, kuplarını çıkardığımız yerden sularımız içine girecektir. Evet, üç tane de sirkemiz var. Böyle sirkelerimiz. Onları da size ne kadar gittiğini aşama aşama göstereceğim. Limon tuzumuz, turşuluk tuzumuz. Evet, bunları aşama aşama sizlere paylaşacağım. Gerçekten turşumuzun suyu e, hele de çok çok lezzetli oluyor taneleriyle birlikte. Böyle denemenizi tavsiye ederim turşumu kurmanızı. Evet, cin biberlerimizden sonra sarımsaklarımızı attık ve şimdi içine de
En tabanına kelek.
keleklerimizi atıyoruz. Böyle dediğim gibi sap kısımlarını kestik. Evet, benim bidonum oldukça büyük. Ben altı kilo kelek, altı kilo e, acur ha, getireceğim onu da, maydanozu da getireceğim.
Turşuyu kat kat döşüyoruz. Aralarına sarımsak, biber, samırsak. Ondan sonra maydanoz atıyor.
Evet, şimdi maydanozlarımızı attık.
Biberimizi attık. Sen de sen söyle. Ben arada öyle söyleyeyim. Yoksa ben sana söylemiş gibi olayım.
Evet, acurlarımızı atalım.
Acılarımızı döşeyeceğiz.
Evet.
Döşedik. Ondan sonra yine gene sarımsak atacağım üstüne.
Evet, bir kat acur. Evet, böyle iki avuç sarımsak, bir tutam maydanoz.
Sarımsak. Ondan sonra maydanoz.
Bir avuç biber.
Evet, sırayla kat kat acur, domates, pardon domatesleri daha koymadık.
Şimdi domatesleri.
Evet, acurdan sonra domateslerimizi kat kat döşüyoruz. Evet, domateslerimiz de böyle yeşil, hafif kırmızılı.
Turşumuz çok güzel olur. Yemeğe doyamayacaksınız. <laughs>
Evet, gerçekten kayınvalidemin turşusunu herkes beğenir. Hele ki suyunu
Tarifesini yapmanızı tavsiye ederim.
tam da bu havaların biraz da soğumasıyla kendinizi hafif grip gibi mi hissettiniz? Hemen bir bardak turşu suyuyla gerçekten de bu gribi yenebiliyoruz. Çünkü içerisinde sarımsak, <laughs> sarımsağı, sirkesi, antibiyotik şeklinde.
Doktor evinizin içinde.
Evet, domateslerimizden sonra tekrardan böyle bir tutam maydanoz.
Maydanoz koyayım ben. Gene biber aralarına.
Evet, biberlerimizin de sap kısımlarını kestik sadece.
Uç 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 kısımlarını.
Ha, uç kısımlarını şu şekilde.
Ha. Şimdi buraya bir avuç sarımsak. Şimdi kelek.
Evet, keleklerimiz.
Şimdi sırayla, hepsi sırayla oluyor. Şimdi kelek. Hı. Ver Muhsin'e.
Evet, keleklerimiz de çok güzel. Ne büyük ne de çok küçük keleklerimiz.
Mümkün olduğu kadar ufak seçmeleri daha iyi olur.
Evet.
Büyükler çekirdekli olur.
Daha lezzet veriyor değil mi? Küçükler. Evet, sırayla kat kat acur, kelek, bir tutam maydanoz ve tekrar sarımsak. Sırayla böyle biraz bastıra bastıra. Araları biraz açık kalmayacak şekilde. Evet, keleğimiz bu kadar. Evet.
Hı. Şimdi yine azıcık maydanoz.
Tekrar bir tutam maydanoz. Evet, yine bir avuç sarımsak.
Sarımsak. Ondan sonra yine acur.
Evet. Acılarımız da güzel ve çok büyük değil.
Turşunun malzemesi çok önemlidir.
Şöyle. Evet, değil mi?
Gayet iyisini seçmek gerekiyor. Gayet ta tazesini almak gerekiyor.
Tabii turşuya o da önem veriyor değil mi?
Malzeme kötü olursa turşunda da hiç olmaz.
Bir de güzelce yıkamamız gerekiyor değil mi? Böyle ovdura ovdura suyumuzun berrak güzel olması için.
Hı.
Evet, sıra acurlarımızda.
Evet, sıra sıra böyle kat kat.
Hı. Şöyle azıcık sarımsak.
Evet, bir avuç kadar sarımsak.
Sarımsak çok fazla da olmayacak, çok az da olmayacak. Biber ben turşunun içinde sevmiyorum. Bir kilodan fazlasını koymayayım.
Evet, biberimiz bir kilo kadar sivri biberimiz.
He. Yarım kilo cin biber.
Yarım kilo sarımsak. Tabii siz bidonunuza göre, yapacağınız kaba göre malzemenizi artırıp veya çoğaltabilirsiniz. Benim bayağı büyük olduğu için bayağı dolu dolu malzememiz var. Evet, sıra domateslerimizde böyle sırayla. Kışın da turşu aranıyor gerçekten yemeklerin yanında turşu suyu. Onları en son tuzumuzu, limon tuzumuzu, sirkemizi en son aşamada. Öncelikle malzemelerimizi dizeceğiz böyle sıra sıra.
Domateslerin biraz kırmızı olması çok güzel oluyor. Kestiğin zaman işte sofrada bir ayrı bir güzellik veriyor.
Değil mi? Evet. Suyunu bıraktığı zaman.
Çok çatır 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 yeşil turşu şey domatesi olmayacak. Birazcık kırmızılı olacak. Ayvalı böyle elma gibi.
Evet.
Anne. Babam seni çağırıyor.
Evet, böyle bastıra bastıra aralarında böyle hava kalmayacak şekilde.
Hı. Şimdi yine azıcık bir çamur maydanoz.
Evet, böyle bir tutam.
Biraz büyük.
Evet, yine bir tutam sarımsak.
Hı. Bunun üstüne şu kalan biberimizi.
Evet, acur koyacağız mı biraz daha?
Hı?
Acur koyalım mı biraz daha?
Acını koyacağız işte.
Aha, sırayla.
Bundan sonra acından bitecek. Başka he.
Kapanışı yapacağız acurla. <laughs>
Başka bir şey yok zaten domates domates. Acurdan güzel güzel şöyle kenarına yedire yedire
Evet.
boş, boş yerlerini doldura doldura yapacağız. Domatesler biraz iri, arada açıklık kalıyor.
Evet, açıklık kalmaması lazım değil mi?
He.
Hava almaması lazım aralarında.
Havaları almasından değil, görünümü güzel olması için.
Ha, öyle mi?
He. Hava alacak birbirlerine, tabii içine su alacak girecek ama bu gele düzdüğün zaman dışarıdan görünümü çok güzel olacak.
Evet. Evet, malzememiz de tam yetti sanırım.
Tam gelecek herhalde.
Evet benim.
Doldurmayacak mı?
Yo, tam gelecek bence. Eğer doldurmazsa ağız kısmına tam olmuş domateslerden de koyabiliriz.
O daha güzel olur. Ağzına koyduk mu rengi güzel olur.
Çıkarayım onlardan da.
Bir de acının acıları oluyor ya bazen. Ona çok dikkat etmeleri gerekiyor.
Evet.
Hani e, turşuyu kurmadan almadan acısına, acı mı tatlı mı acının acısına neye bakmak lazım.
Evet, alırken dikkat ettim. Evet, ona dikkat ettim. Evet, acurun tadına baktım. Çünkü bazı acurlarımız tatlı, e, acı bir, evet, acı bir tat var acımsı.
Acı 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 oluyor. O acı normalde turşu kurduğun zaman turşu çok kötü olur. Acı turşu olur yani.
Evet.
Maydanoz.
Hayır.
Birazcık cin biberi koydum. En son katama aşamaya geldik. Bundan sonra artık
Evet, cin biberimizi de koyduk.
evet, kalan sarımsakları bunun üstüne koyacağım.
Yarım kilo kadar.
Tekrar bir daha domateslerin arasına konmaması için değil mi?
Evet.
Ondan sonra
En son kapanışı maydanoz, cin biber ve sarımsaklarımızla. En son olarak da domateslerimizi böyle tam kızarmış olmuş domateslerle kapatacağız.
hı,
Evet, yarım kilo cin biber kullandık. Çok acı da olmasın. Böyle tatlımsı bir acısı olursa turşularda. Çok acı da olursa o da lezzetini.
o da acısı gibi olur.
Evet.
Tamam, bu buraya iyi oldu. Şimdi arasına gene cin biberi koyacağım. Ağzına maydanoz, limon tuzu.
Hı hı. Evet, bidonumuzu gösterelim mi? Ne kadar bidonumuz olduğunu.
Gene sen dediğin gibi olur. Tunan, gene acılı iyi olacak. Tamam mı? Tamam.
Evet, benim kurduğum bidon birazcık böyle, biraz değil bayağı bir büyük bidon kullandım. Buna yarım kilo cin biber, yarım kilo sarımsak, altı kilo,
Bir kilo normal biber. Bir kilo normal biber.
evet bir kilo sivri biber, altı kilo acur, altı kilo kelek, altı kilo hem yeşil hem kırmızı karışık altı kiloyu tamamladık domates olarak. Evet. Sirkemizi de göstereceğiz size ne kadar kullandığımızı.
Hı. Bunun ağzına limon tuzunu koyacağız. Şu değil mi limon tuzu?
Hı, limon tuzu.
dört kaşık, hemen hemen beş kaşık limon tuzu koyacağım. Bu limon tuzu turşuyu eritmeyecek. Eritmemesi için koyuyorum ben bunu. Turşu kıyır kıyır oluyor. Bitene kadar turşu çok güzel olur. Hiç erimez.
Ondan sonra bir tavsiyem, turşuya elinizi sokmayacaksınız. Turşuyu elinizden aldığınız zaman turşu bozulur, sellelenir. O turşuyu yiyemezsiniz.
Evet.
Rengi bozulur, suyu bozulur. Benim koyduğum turşunun suyu içme suyu gibi içilir.
Evet, çok güzel berrak bir böyle rengi oluyor gerçekten de.
Tamam, bu kadarı yeter.
Evet, turşu olduktan sonra almaya başladığınız zaman kaşık ve kepçe ile alalım ki evet elimizle aldığımız zaman
Şimdi şunları. Turşunun suyu mırık gibi olur.
evet güzel olmuyor.
Hiç içilmez. Acayip bir şey olur. Sellelenir, bağlanır. Elinizi sokma, sokmamanızı tavsiye ederim.
Evet.
Limon tuzunu fazla olsa da zararı olmaz. Turşu erimez.
beş yemek kaşığı kadar koyduk değil mi limon tuzunu? Hı hı.
beş altı kaşık koydum.
Evet.
Ha, küçük küçük paketlerle koyması daha iyi olurdu da şimdi böyle tartılmış alınca.
Evet. Küçük paketlerde tam bir tanesi yetiyor.
Hı. O ne?
Tuz.
Bunun çoyunu yapacağız. Getir. Ben şimdi şoy yapacağız turşuyu.
Evet.
Hemen hemen bir kilo koymasam bile de bir kilodan birazcık az turşu. Şöyle bakacağım tuzuna, ondan sonra
Evet, böyle büyük bir tenceremize tuzunu ayarlamak için böyle büyük tencereye
eriteceğim tuzunu da. Heh. Eline eline.
evet böyle bir kiloya yakın, hemen hemen bir kilo kadar böyle
Suyuna baka baka yapacağım. Tuzu iyiymiş.
hı hı.
Yeter o kadar.
Turşuluk iri tuzumuz. Evet, şimdi bu tuzumuzu iyice bir eritelim.
Şimdi iki yüz elli gram bir sirke. İki şişe sirke koyacağım işte.
Toplamda bir buçuk litre falan ya da iki litre tam gelmiş oluyor böyle büyük bidonumuza. Tam iki litre yeterli oluyor sirkemizde. Tuzumuzu da ayarladık böyle büyük tenceremizde bir kilo tuzumuzu ekledik. İyice karıştırdık. Tuzumuzu erittik.
Şöyle yaptık.
Hı hı.
Heh. Tamam. Bundan daha koymam, daha koymama gerek yok.
Şor yaptık. Evet, iki litre yeter.
Yarım sirke var mı sende? Yok. Azıcık daha yarım, yarım kilo kadar bir sirke daha koyacağım. Yani tam kilo olmadığı için.
Toplamda iki litre oldu. Tam iki litre oldu.
Şimdi suyunu koyacağım. Yaptığım şoy var. Suyu dolduracağım.
Evet, suyumuzu da
Şimdi şöyle olmazsa hepsine bir karışmaz tuz üstünde kalır üstüne koyduğunuz zaman. Muhakkak şoy yapmanız gerekir.
evet üstüne atmayalım tuzu. Önce suyumuzla tuzumuzu karıştıralım.
Limon tuzu üstüne konur ama tuzu üstüne konmaz. Altına karışmaz, turşu erir.
Evet, bayağı şu anda tuzlu suyumuz.
Şu tuzu biraz belli olacak ki malzeme çektiği zaman tam gelir.
Değil mi? Tuzu belli bayağı. Tadına baktığımız zaman, çünkü malzemelerimiz tuz içine alacağı zaman tam yeterli oluyor. Evet, bu suyumuz yeterli gelmeyecek sanırım. Daha yarısında biraz daha eklememiz gerekiyor.
Bak anne, gördün mü? Unuttum.
Şimdi onu tamamını suyunu tamamlayacağız.
Evet.
Ondan sonra kapağını kapatacağız. Afiyet olsun.
Ne kadar da döner?
<laughs> Bir ayda falan döner. Şimdi kelek domates sert olduğu için, acı sert olduğu için bu kış turşusu.
Evet.
Evet.
Hı hı.
Yani tam olmadan açarsanız turşunda da olmaz.
Hı hı.
Gölge yere koyacaksınız.
Evet.
Sıcakta erir.
Değil mi? Sıcak.
Çabuk döner.
Evet. Biraz serin.
Yani kışa bir şey kalmaz.
Evet.
Onun için onuncu ayın ikinci haftasına falan kurmanızı tavsiye ederim.
Değil mi? Böyle tam kelek acur turşumuzu bu havalarda iyi oluyor bu mevsimde. Çünkü eriyor hemen havalar sıcak olduğu zaman. Evet, kölge yerde de bekletirsek serin ve kölge oldukça turşumuz iyi olur o zaman. Evet, suyumuz yeterli mi gelecek? Biraz daha ekleyeceğiz mi bakalım.
Yetemeyecek. Yetmeyecek.
Evet, az bir daha su yeterli herhalde.
Buna birazcık su daha.
Evet, su koyalım.
Şimdi en son aşamasına geldik. Tam doldurduğum zaman ağzını kapatacağım. Ağzını hava almamasına dikkat edeceksiniz. Kapağı iyi sağlam olacak.
Evet.
Çok azıcık su daha ver musun?
Evet. Şu kalan tuzları da ekleyelim biraz da.
Azıcık daha ver.
Ya da şöyle biraz ha, su mu vereyim şu kalan tuzları da.
Azıcık da şey, azıcık daha şey ver musun? Hı.
Tuzumuz iri olduğu için biraz erimemiş.
Kalan tuzu da erimediği için ağzına koydum. Daha güzel olur.
Evet, tam kışlık bir turşu. Acurumuz, keleğimiz. Keleklerin e, kabuklarını soymuyoruz.
Tamam.
Daha güzel.
Şimdi işlem bitmiştir. Allah'ın izniyle ağzını kapatacağız. Yemeğe bekleyeceğiz. İnşallah beğeneceksiniz.
Evet, turşumuz tamamdır.
Çünkü turşumu yiyenler çok beğenirler. İnşallah sizler de beğenirsiniz.
Evet, böyle aşama aşama dikkat ederek böyle sıra sıra.
Afiyet olsun.
Hepiniz böyle vurun. Sağlıklı sıhhatli yiyin. Afiyet olsun.
İnşallah.
Şifa olsun.
Teşekkür ederiz. Ellerine sağlık anne. Hep beraber yeriz inşallah turşumuzu.
İnşallah.
Evet, turşumuzu böyle aşama aşama e, sıra sıra en altına cin biberimiz, sarımsağımız, acurumuz, keleğimiz ve tekrar sarımsak, böyle birer avuç birer avuç. Her döşememizde bir avuç bir avuç sarımsak atıyoruz. Ve sonra sirkemizi, iki litre sirkemiz, beş altı yemek kaşığı limon tuzu, bir kilo e, turşuluk tuzumuz. Evet, büyük tenceremizde yaptıktan sonra tuzumuzu karıştırdık ve suyumuzu da ağzına kadar ve en üstüne de maydanozumuzu ekledikten sonra kapağımızı kapattık. Denemenizi bu şekilde tavsiye ederim. Evet, ağzımızın iyice sıkıca kapanması gerekiyor. Evet, turşumuzu serin ve kölge yerde muhafaza edelim. Dönmesi için de bir ay beklememiz yeterli ve sonra inşallah ağız tadıyla.
O tam bir ayda beklemeden olur da böyle.